Annyeong.
Ben Birdie.
Ben Lara. Hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bana bak, gün geçtikçe daha sync oluyoruz ha.
Evet.
Fark ettin mi?
Yes, yes.
Tebrik ederim.
Ben de biz tebrik ederim.
Buyursunlar. Çok uzun süredir istenen bir video.
Evet.
<laughs> Başlıktan da anladığınız gibi.
Ee, Apink D N D.
Yes, D N D.
Apink normalde benim çok böyle hani dinlediğim bir grup değil bu arada benim.
Aa. Hmm.
Gerçekten.
Ya bütün şarkılarını değil ama mesela özellikle açıp No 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 ve Düm Durudum dinlerim.
No no no'ya karşı benim. No no no.
No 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 otomatik olarak şey Taemin'le Na'nın We Got Married'ini getiriyor bana. Evet.
Teşekkür ederim. Ee, ama ben Apink'i herkes severim bu arada.
Yes.
Yani tatlışlar.
Ee, ben Inci ile Bora'nın Bora hastasıyım. Bora'ydı değil mi kızın adı?
İnci'yle Bora mıydı?
Bora değil. Bora Sistar'daki.
Bora siz. İnci'yle şey neydi kızın adı?
Ee, neydi?
Na, e, Namjoon. Namjoon. Nam.
Anne. Geçen gün şimdi We Got Married'ini izledik ya Taejun Oppa'yla.
Ha, Bomi.
Bomi, Bomi, Bomi. Bomi.
Orada bir de Namjoon mu? Öyle bir kız var. O da çok tatlı.
Var. Ben onu o kadar...
O da tatlı. Ee, o da şey. O, o, Bias'ı Onyur'dan.
Bana
<laughs>
bana Inci ile Bomi.
Aynen. Naomi da sonra sonra biraz ısınmaya başladım ama tam da ben ısınmış değiliz. Neyse.
Na'nın konusundaki fikirlerim suratımdan anlaşılıyordur umarım. Teşekkür ederim.
O konuya girmeyeceğim. Ee, bunu isteyen kim istedi hatırlamıyorum ama şuraya koydum.
Ruhnaz istedi galiba ya. Bunu yazıyordu.
Galiba evet. Aynen. Biz dedik ki neden izlemeyelim? Biraz üç hafta geri kaldık ama izleyeceğiz. Uzatmadan girelim mi?
Yes. Buyurun. Ne bekleyeceğimi de bilmiyorum çünkü.
Haydi bakalım. Ben de hiçbir şey görmedim bu arada.
Buyurun. Ay!
Önce
İnciciğim. Canım.
bir silgi hissi verdi bana.
Kim?
Silgi gibi geldi bana ya.
Hı, bak Bomi.
Bunların hepsi farklı şeye girdi değil mi? Tabii.
Bilmiyorum ama oradan sana şey e, neydi? Hype Boy'un şeysi.
Evet, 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 evet.
O, o havayı vermedi mi onların yeni şeysi?
Ne oluyor mu?
Hı hı.
Niye?
Bilmem.
Zaten hepsi ayrı şeyde artık değil mi? Doğru. Company'de.
Onu bilmiyorum. Onların kampanyalarini takip etmiyorum yani. Nasıl bir elbise bu arada?
Bilmiyorum.
Yorgandan dönme.
Bilmiyorum. Peki.
Bomi, you are a witch.
<laughs>
Ya! Benim sevdiğim ayakkabılardan o! Çağırıyorlarmış gibi bir ortam yapmayın.
Ne oluyoruz? Şey hani.
Bu karı da hiç değişmedi anasını satayım ya.
Evet, gerçekten.
Baby'm benim.
Şey de hani First Gen yeni çıkmış bir girl group desen kanarım.
<laughs> Yes.
Tanımazsam.
Nice. Bu logonun altında başka bir anlam arıyorum şu an.
Evet, ay falan var çünkü.
Evet. Ve şey, ay harici simetrik falan ya böyle.
Evet evet evet. Bir, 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 bir şey.
Aramak lazım bir. Bir bakmak lazım.
Evet. Yani genel anlamda klasik bir girl group şarkısıydı.
Hı hı.
Yani evet, böyle eğlenceli hani D N D, hani dans falan kolay hani çok böyle şey hani uzun zamandır comeback yapmadık zaten, ayrıyız hani farklı şirketlerdeyiz hani beraber yapalım hadi nasıl bir şey yapalım hani daha böyle eğlenceli bir şey yapalım ee, tarzında bir şarkı gibi gördüm açıkçası.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı. Yes.
Hoşuma gitti.
Güzel.
Şu an arada bir şeyler oluyor eminiz.
Seçim zamanı bebiler maalesef.
Evet.
Ee, şöyle ki hani daha
Hype olmadım.
yes ben de olmadım.
Yani hani dinler miyim? Evet. Ee, dinler miyim?
Dinle, arada çıkarsa dinlerim ama spesifik olarak dinlemem.
Evet.
Bak bana Dumdurum çok mesela aşırı sev, ciddi anlamda çok severim.
Hatırlamıyorum. Dinlemedim galiba.
Okey.
Peki bir şey soracağım. Naon niye yoktu?
Onu bilmiyorum. Eğer bileniniz varsa aşağı yorum bekliyorum.
Varsa çok sevinirim çünkü Naon niye yoktu? Çok merak ettim.
Görmemek e, mutlu etti beni. <laughs>
Bak Naon fanlarında şey yiyeceksin ha.
Üzgünüm babyler. E, kendisi benim minnoşum, bir tanecik e, Egi Cheese maknem. Temine zamanında çok büyük hate göndertmişti konuşmaları yüzünden. Eğer bilmeyenleriniz varsa e, Temin'le Na'nın We Got Married zamanını bir dönsün ve o videoları bir izlesin.
Yani.
Ondan sonra tekrar konuşalım.
Ama hala orada da şunu söylüyorum ben. Her ne kadar yaptıysa da hani daha yeni çıkmış bir girl grupta ne kadar söz hakkı vardı insanların e, söylemelerine. Hani We Got Married zaten tamamen script bir iş olduğu için de çok daha hani şey yapmıyorum ama tabii ki de o dönemlerde sevmiyorduk yani, hoşlanmıyorduk kendisinden.
Olabilir. Yok, ben hala da sevmiyorum. Teşekkür ederim.
Kendisi öyle. Ben öyle şeyim yok ama hani genel olarak şarkı hoşuma gitti, güzeldi.
Hmm.
Spotify'da Shuffle'da çıksa dinlerim.
Aynen. Ama normalde açıp da dinlemem.
Ama çok böyle hani evet öyle bir hype olmadım açıkçası.
Yes.
Ama Apink sonuçta yani hani kötü bir şey yapabileceklerini de zannetmiyorum.
Yani kötü bir şey, kötü bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum derken yani her grup kötü bir şey yapabilir.
Hani o dönemi hayır şundan bahsediyorum. Hani sesleri falan sevdiğimiz sesler yani.
Ha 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 ha.
Hani çok çok garip bir şarkı olmadığı sürece hoşlanabileceğimiz bir şarkı zaten çıkacaktı.
Doğru.
Ee, Apink zaten hani, yani onu demeye çalışıyorum hani kızlar gerçekten de yıllardır devam eden ve aktif olarak iyi işler çıkartan bir grup. O yüzden helal olsun diyorum ben. dört gen, dört gen bir idol girl grup deseniz hiç K-pop'u bilmesem inanırım.
Yutarım ya, aynen.
Yutarım yani, yutarım. Bu kızlar otuz yaşlarına falan geldiler yani ama hı hı.
Geldiler çünkü e, Inci falan doksan üçlüydü diye hatırlıyorum ben, yanlış değilsem.
Hmm. Hı hı. Öyle. Güzeldi, buyurun efendim.
Eee, güzel oldu. Değişiklik oldu. Biz hani normalde böyle herkesin videosunu çekmiyoruz çünkü zaten vaktimiz yok. Ee, çektiğimiz <laughs> zaman da böyle hani daha ne bileyim efendim işte SHINee'dir, işte B T S'dir, Sugarnim'dir falandır filandır.
EXO'dur filandır.
Ee, onları çekiyoruz ama değişiklik oldu. Yalan değil. Söz vermiştik çekeriz diye. Ondan sonra e, o yüzden de e, teşekkür ediyoruz öneride bulunduğunuz için. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, aşağıya hem müzik videosu ile ilgili hem de kızlarla ilgili ya da herhangi bir şeyle ilgili yorum yapmak istiyorsanız aşağıya yorum bırakmanızı. Ee, şeye kanala abone olmanızı, hala abone olmadıysanız rica ediyorum artık. Ve yandaki zile tıklamayı unutmayınız. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Annyeong.
Annyeong.